Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün doğa gezisine çıkacağız.
Hadi doğada gezelim madem.
Evet. Ama arkadaşlar, evet arkadaşlar, ben şimdi sizi bir yere götüreceğim.
Hava çok güzel artık, yaz gibi değil mi? Nereye götüreceğim bizi?
Gelin.
Ama sakın tehlikeli, korkunç bir yer olmasın.
Bakacağım.
Ama ben korkarım.
Tamam hadi. Arkadaşlar şey diyeceğim. Annem her şeyden korkuyor.
Annem her şeyden korkuyor mu?
Evet.
Sen korkmuyor musun?
Hayır.
Allah, yılan var orada, çekil. <laughs>
Ne?
Hani korkuyordu?
Zaten evde de korkuttun beni.
Ama sen hani annen korkuyordu, sen korkmuyordun.
İnanmıyorum.
Ya. Anneyi kandırırsan.
Bugün arkadaşlar ben anneme ne yapacağım biliyor musun? Anne orada ayı var diyeceğim.
Ayı mı? Ben burada ayı olmadığını biliyorum ki.
Senin gibi ayı var diyeceğim.
Ben burada ayı olmadığını biliyorum ki. Sen niye oradaki köpeklerin olduğu çiftliğin oraya gidiyorsun?
Bir yere gitmiyorum ben.
Nereye gidiyorsun?
Bir yere götüreceğim.
Mesela nereye götürüyorsun bizi?
Arkadaşlar. Siz beni takip edin sonra.
Tamam, takip ediyoruz. Hadi bize şarkı söyle.
Na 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 na.
Ne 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 ne?
Tik tik tik.
Hayır ya, Türkçe şarkı söyle bize.
İngilizce söyleyeceğim.
Hadi şeyi söyleyelim mi? Bir gün bir gün bir serçe uçmuş uçmuş göklerde, merak edip de inmiş hayvanat bahçesine.
Ah, bir serçe uçmuş uçmuş göklerde, merak edip de.
Aslan orada duruyor, kafesinde uyuyor. Serçe kafese konmuş, oradan aslana sormuş.
Kaçın arkadaşlar. Köpek var, kaçın. Köpek var.
Köpek falan yok. O uzakta, gel.
Anne, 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 anne.
Ne oluyor? Suyun da var, yemeğin de. Yaşamak güzel şey mi bu kafeste?
Güzel. Hayır, hayır. Suyum da var, yemeğim de. Ama yaşamak güzel değil bu kafes.
Ama özgürlüğüm yok bu kafeste.
Ben korkuyorum.
Aferin. Nereye gidiyoruz arkadaşlar?
Ya ben şu papatyaların oraya gitmek istedim. Buraya geldik.
Papatyalar nerede?
Burası neresi?
Sessiz konuşalım. Doğadaki hayvanları rahatsız edebiliriz. Ay Liz orada.
Anne ya.
<laughs> Aynı hatayı iki kere yapmam diyorsun, öyle mi? Ay arkadaşlar. Hava çok güzel.
Evet.
Siz de yürüyüşe çıkıyor musunuz?
Evet.
O zaman yorumlara yazın ve kanala abone olmayı unutmayın.
Kanala abone ol.
Hadi sihirle kaybol Ayliz.
Afet afet.
Sihirle kaybol. Çilek gibi. Aa, arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.